Erzurum'un Pasinler ilçesinde yaşanan aile içi şiddet iki can aldı. Emrah Karslı, babası Rayet Karslı ve birlikte yaşadığı Fatma K'yı tabancayla vurarak öldürdü. Kan donduran olay ilçeye üç kilometre uzaklıkta bulunan bir ağaçlık alanda meydana geldi. Olay saat on sekiz otuz sıralarında Pasinler'e üç kilometre mesafedeki bir artezyen kuyusu çevresinde yaşandı. Annesine sahip çıkmasını istediği babası Rayet Karslı'yı takip eden Emrah Karslı, Fatma K ile birlikte ormanlık alanda buluşan babasına tabancasıyla ateş açtı. Fatma K olay yerinde hayatını kaybetti. Rayet Karslı ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılırken yolda yaşamını yitirdi. Olayın ardından evli ve iki çocuk babası Emrah Karslı polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Cinayetle ilgili soruşturma derinleştiriliyor. Yaşanan bu korkunç olay ilçede büyük bir şok etkisi yarattı.